Spor faaliyetleri. Gölet Stadyumu. Koltuk sayısı artırılan, kapalı hale getirilen tribünleriyle yenilenen Gölet Stadyumu, ilçemizin tanıtımında sembol haline geldi. Gençlerimiz sporla yetişiyor. beş binin üzerinde öğrencimiz on dört farklı spor branşında eğitim verilen spor salonlarımızdan faydalanıyor. Gençlerimize ilgi duydukları branşta spor kursu hizmeti vermeye devam ediyoruz. yüzüncü Yıl Spor Kompleksi. Bu yıl faaliyete aldığımız on iki bin beş yüz metrekare kapalı, dokuz bin metrekare açık alanıyla yüzüncü Yıl Spor Kompleksimiz ilçemize hizmet veriyor. Yüzme kursları. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında iki binden fazla öğrencimize yüzme kursu hizmeti sunduk. Okul bahçelerine çok amaçlı sahalar. on beş adet çok amaçlı sahayı eğitim yuvalarımızda gençlerimiz için oluşturduk.